Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere H K dokuz Pro Max Plus saatimize WhatsApp, işte YouTube, Telegram gibi uygulamalar nasıl yükleyeceğimizi göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle şöyle saati göstereyim sizlere. H K dokuz Pro Max Plus saatimiz arkadaşlar. Ben birkaç tane denemek amaçlı işte Mobile Legends falan yükledim ama işte saatin ekranı küçük olduğu için biraz sıkıntı yaratmakta. Şöyle göstereyim. Herhangi bir donma kasma durumu yok arkadaşlar. on numara. Bu arada bu saati almak istiyorsanız şöyle gösterelim arkadaşlar. Bu saati satın almak isterseniz de kanalını, kendi kanalımın kısmına giriyorsunuz. Buradan shopia nokta com LRES. Buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Şu an indirimde LRES koduyla, yani şurada şöyle gösterelim arkadaşlar. Şu kodu indirim kodu kısmına girerseniz de yirmi T L indirim kazanıyorsunuz. Evet, videomuza geçelim Ayaz. Şimdi arkadaşlar şöyle gelelim. Ama sizin saatinizde de şöyle bir durum olması lazım. Şöyle göstereyim ben sizlere hemen şöyle. Mesela ben bir uygulamaya gireceğim. Mesela hangisi olsun? İşte şey olsun. Buradan bakalım. Şu an göremediğim için. Mesela haritalara girelim arkadaşlar. Basayım bir. Şöyle, e, Q R kod oluşması lazım arkadaşlar. Bu Q R kod oluşacak, oluşuyorsa eğer, e, saatinize YouTube, işte Telegram falan indirebileceksiniz arkadaşlar. E, daha sonrasından şöyle kendim aldım. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Hemen on numara bir çözüm buldum. Arkadaşlar V R Fit Pro'yu indireceksiniz. İndirdikten sonra şöyle yakınlaştıralım. Arkadaşlar öncelikle sağ üstteki üç tane noktaya basıyorsunuz. Burada bakın cihaz ekle var. Cihaz ekleye basalım arkadaşlar. Tarama kısmına gelsin. Ama tarama kısmından önce şunu yapalım. Tabii ben yaptığım için ben de, e, siz yapacaksınız. Ben yaptım. Buradan aşağı iniyorsunuz. Aşağı inelim arkadaşlar. Bir dakika, göremedim şu an. Burada Bluetooth var. Bluetooth sekmesine gelelim arkadaşlar. Bakın aygıt bulunamadı diyor. Bir daha tarama diyelim. Tabii gene bulunmayacak büyük ihtimal ama çünkü benim şu an tanımlı. Siz bu şekilde yaptıktan sonra burada H K dokuz Pro gözükecek arkadaşlar. Daha sonrasında onu seçin. Sonra eşleştirmeyi kabul edin buradan. Sonra gelin buraya arkadaşlar. Tarama kısmına gelin. Tarama. Bakın buradan tarama kısmına gelin arkadaşlar. Hepsini detaylı bir şekilde anlatıyorum. İzleyin arkadaşlar. Ee, buradan gene az önceki mesela bir haritaya girelim bir daha. O Q R'ı görmemiz lazım. Sonra tanıtıyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle tanıtalım.
Şu an görmüyor ama bir daha deniyorum. Netlese güzel olacak ama. Evet arkadaşlar, yaptık. Okuttuk başarıyla. Daha sonrasında arkadaşlar buradan şunu açacağız. Buradan şöyle girelim bir. Şuradan bakalım, burada mıydı? Cihazlar kısmına gelelim arkadaşlar. Aşağıya iniyoruz. Burada uygulama pazarı var. Daha sonrasında buradan da giriyoruz arkadaşlar uygulama pazarına. Girdikten sonra burada istediğiniz bir ton uygulama var arkadaşlar. Aynı Google Play, App Store gibi. Buradan oyun, uygulama indirebilirsiniz. Ee, videonuzun, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.